Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bu videoda SwapChat eklentisinden bahsetmek istiyorum. Bunu Twitter'da takip ettiğim kişiler paylaştı. Ben de hoşuma gitti ve sizlerle paylaşmak istiyorum. Uygulamayı kullanmak için davetiye koduna ihtiyacınız olacak. Burada benim davetiye kodum var. 5 tane. Bunları videonun açıklama kısmına koyuyor olacağım. Bunları kullanabilirsiniz. Kayıt olduktan sonra size de burada bir bildirim ekranında 5 tane davet kodu vermesi gerekiyor. Davet kodlarını arkadaşlarınızla ya da videonun altına yapıştırarak paylaşabilirsiniz. SwapChat burada Twitter, Discord, OpenSea gibi platformlarda direkt mesajlaşma imkanı sunan bir eklenti. Bunu Chrome'a ekliyoruz. Ekledikten sonra cüzdanımızı bağlayıp onaylıyoruz ve mesajlaşmaya başlayabiliriz. Burada herhangi bir ücret ödenmiyor. Burada örneğin şuraya geldiğimizde direkt Create a SwapChat butonu çıkıyor. Buradan mesaj yazabiliyoruz ve iletişime geçiyoruz. Aynı şekilde OpenSea'de de buradaki arkadaş bu SwapChat uygulamasını kullanıyorsa Talk to Over butonuna basıp buradan cüzdanımızı bağlıyoruz. Bağladıktan sonra imzamı attım ve burada şu şekilde çıkıyor. Eğer bu şekilde iletişime geçebilirim. Mesaj yazabilirsiniz. Arkadaş üye değilse şu şekilde invite butonuna basabilirsiniz. Şu şekilde kullanabilirsiniz. Aynı şekilde dediğim gibi bu Twitter'da da buradan token gönderimi gibi işlemler de yapılabilir. Şuradan profil sekmesine geldiğimde burada Next ID diye bir şey de var. Bu da Web3'teki kimliğimizi oluşturmayı amaçlayan bir proje. Bununla da bu ID'niz varsa da bunu ekleyebilirsiniz, oluşturabilirsiniz. Bunu ilk kullanan platformlardan birincisi Mask. Bu Mask Network'ü daha önceki bir videoda anlatmıştım. O videoya da göz atabilirsiniz. Sonra OpenSea'de de kullanılabiliyor. Discord, Facebook ve Instagram'da da bu mesajlaşma, iletişim kurma özelliğini kullanabilirsiniz. Dediğim gibi buradan mesajı yazıp karşı taraftaki kullanıcı kullanıyorsa size cevap verebilir. Bu videoda yeni çıkan, hatta şuradan Twitter sayfasını da açtığımda 54 takipçisi olduğunu görüyoruz. İlk kullanıcılara yine olası bir airdrop yapabilirler. Ben kullandım. Yani tarayıcıma ekledim ve kullanmaya çalışıyorum. Siz de bu şekilde benim davet kodlarımla katılabilirsiniz. Sizi kayıt olduktan sonra da sizinle bir davet kodu paylaşılacaktır. Tekrar göstermek istiyorum. Şuradan şu şekilde. Bu davet kodlarının herhangi bir getirisi yok. Önceden Clubhouse'da olduğu gibi bu davet kodlarıyla giriş yapılıyor. Yani buraya bağladığınız cüzdanı da testnetlerde kullandığınız cüzdanı da kullanabilirsiniz. Bu video bilgilendirme amacıyla hazırlanmıştır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Başka bir videoda görüşmek üzere.